Masumlar Apartmanı yeni bölümde neler olacak? İnci ve Han'ın araları düzelecek mi? Gülben düştüğü durumdan nasıl kurtulacak? Neriman ve Ege aşkı başlıyor mu? Hepsi ve daha fazlası analizimizde. Kanalımıza destek olmak için bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. İnci'nin Han'dan istediği terapi meselesi Han'ı zor durumda bırakır. Han'ın doktora gitmeye pek niyeti yoktur ama İnci'yi yanında tutmak için söylediğini de yapacak. Buldukları bir doktordan randevu alacaklar ve böylece Han'ın tedavisi başlayacak. Böylece ilk adımı atmış olacak. Safiye tren garına gitmiş ama Naci'ye yetişememişti. Bunun üzüntüsüyle eve döndüğünde gördüğü manzara onu şok edecek. Gülben, Esra ve Esat'ı görünce yanlış anlamıştı ve orada kriz geçirmişti. Buna şahit olan Esat ve Esra büyük bir şok yaşayacak. Gülben yaşadığı bu olayı kendini annesiyle bağdaştırarak atlatmaya çalışacak. İnci ne kadar Gülben'e yardım etmek istese de başarılı olamayacak. Takıntılı olan abla kardeşi artık kimse durduramayacak. Takıntılı olan abla kardeşi artık kimse durduramayacak. Geçen bölümde Naci'nin trene binip gittiğini görmüştük ama Naci Safiye'yi bırakıp gidemeyecek. Geri dönecek ama geride bıraktığı Safiye artık değişmişti. Naci'ye gitmesinin hesabını soracak. Naci söyleyecekleriyle Safiye'yi büyük bir yıkıma sürükleyecek. Babasının ölümüyle yıkılan Ege'yi toparlamak Neriman'a kalmıştı. Bu yakınlaşma aralarındaki aşkı dile getirmelerine vesile olacak. Artık Neriman ve Ege aşkını da ekranlarda göreceğiz. Böylelikle bir analizimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça